Sinirlerim çok bozuk.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Siper olacaksın arabanın üstüne. Kendin öleceksin. <laughs> Şaka.
Araba aşkı böyle bir şey. Bu da güneşte <laughs> solmuş resmimiz. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi.
Ben Ali.
Şu anda A V M'ye geldik. Aslında bu videoyu dün başlatacaktım. Şimdi biraz karanlık olacak. Dün başlatacaktım. İstanbul'da hava çok çok kötüydü. Dün hatta dolu bekleniyordu. Ama yağmadı. Bugün de yağmurlu ama yine de artık bir çıkalım dedik. Çünkü A V M'den toprak ve saksı almamız gerekiyordu. Evde iki tane küçük saksıda ağacımız var. Onları yeni saksılara koyacağız. İşte almamız gereken başka şeyler de vardı. O yüzden şimdilik çıktık ve bu videoyu başlattım.
Oo.
Hı, bak bak.
Gelin gelin.
Çok tatlı.
Ölüş. Bak.
Aynısı. Aşkım aynısı.
Aynısı evet, tipi çok benziyor.
Bir masum göründü gözüme.
Bir, bir gözü kör ama.
Şey, travmatik günlerimden sonra. Bu A V M'ye her gelişimizde ilk önce buraya bakıyoruz. Halil üniversitedeyken pug besliyordu. Nasıldı o günler?
Çok güzel.
<laughs> Benim için çok korkunçtu. Ben çok korkuyorum çünkü. Halil de çok seviyor. Bir gün alır mıyız, alışır mıyım bilmiyorum.
O French Bulldog'dan bizim evde olsa hoş olmaz mıydı?
Olmaz. <laughs> Hiç hoş olmaz. Niye böyle? Asılmaz mı?
Dokunmayacağım ben.
Ben tam takı, toka koymak için. Şurası bu. Ben bugün kaktüs almak istiyorum.
Şöyle dikenli bir şey alalım ya.
Ya şu mordan mı alsak dikenli dikenli? Çok güzel.
Mor olanlar şey bu. Mor değil aslında yani, boyanmış o da.
Hı? Hı. Ama görüntü güzel ya.
Bunların hepsi üstü sprey boya.
Şöyle biraz büyük bir şey mi alsak? Sinirlerim çok bozuk. <laughs> Neden? Neden bu? İki dakikada diken batırdı eline. Bence biz şunu alalım, baksana.
Bak şu da güzel. Şu. Sen onu mu beğendin? Bence bu tam kaktüs bak şekli.
O daha güzel.
O çok güzel. Şu saksılar her yer doluyor baksana. Bir yere marketlerde böyle şeyler satılıyordu.
Saksı mı bu?
Saksı evet. De şey mi bu?
Hayır ya.
Vallahi öyle çiçek oluyordu içinde. Böyle şokta A yüz birde falan satılıyordu.
Promo aksesuar.
Ne yazıyor?
Aksesuar yazıyor ama saksı olabilir tabii.
İkisi de çok güzelmiş. İkisini de ayrı ayrı yapacağız mı?
Ee, bir seninkine bir benimkine.
Benim... Evet, hani şunları taşırken bilekleri ağrımış <laughs> arkadaşlar. Şu beğendiğimiz kaktüsü de alalım.
Alalım. Sence şu mu? Şu mu?
Bence de bu çok güzel. İşte bizde de buna benzer bonsai.
Bonsai.
Bonsai diye mi söyleniyor işte bilemiyorum. Böyle bir, iki tane böyle küçük ağacımız var. Onların saksılarını yenileyeceğiz. Sen şunu da beğeniyordun. Neydi bu?
Asparagus. Bir şey otu.
Asparagus, evet.
Ne otu? Eğrelti otu mu acaba? At kuyruğu mu? Neydi? Bir şey otu da.
Bilmiyorum ki. Şimdi Koçtaş'tan saksılarımızı ve toprağımızı aldık. Migros'a gireceğiz. Şuraya bak şuraya.
Hmm, kas tüyü.
Çok güzel. Markete gelmeden önce liste yapıp listeyi evde unutmak. Şimdi bir yere çarpacak var ya arabayla gezerken. Migros'ta da kaktüs bulduk ve fiyatı çok uygun. sekiz T L. Bir tane de bundan alacağız şimdi.
Hangisi güzel?
Şu daha yeşil.
Yeşilli olması daha güzel, evet.
Evet. Hadi olsun. Alıyorum bunu.
Bunu mu alalım? İyi, ne yapalım baba, alışverişe çıktık.
Elle mi? Kelek yazıyor aşkım, çok şaşırdım.
Aşkım karpuz değil, kelektir de kelek bu işte zaten. Hiç yemedim ya.
Ne bileyim, sen kelek diyorsun sanmıştım.
Yok vallahi kelek.
Yok yemedim.
Çok güzel tadı ha.
A V M'deki asansörleri böyle ayak pedalı yapmışlar. Kimse dokunmuyor yani tuşlara. Çok mantıklı olmuş. Şimdi market alışverişimizi de yaptık. Bir yerden balık alacağız. Eve giderken bu akşam balık yiyeceğiz.
Teşekkürler. Elim dolu diye yani yanlış anlaşılmasın.
Biz de böyle bir delikanlıyız.
Bayağı bir yağmur yağıyormuş dışarıda. Evde ya da arabadaysam çok seviyorum yağmuru.
Ben şu yağmur sesine bayılıyorum ya.
<laughs> Ama dışarıda yürüyorsam hiç sevmem. Artık kış geliyor, yaşasın.
Şimdi bir dolu yağıyormuş.
Allah korusun.
Hemen arabadan ineceksin. Siper olacaksın arabanın üstüne. Kendin öleceksin. <laughs> Şaka. Paspasları falan sermek gerekiyormuş. Ya da arabada bir battaniye battaniye bir şey.
Dolu yağ- yağarsa arabanın üstüne siper olacakmışız kendimiz. Kendimizi feda edecekmişiz. Araba aşkı böyle bir şey. Böyle arabanın içinde otururken çok güzel yağmur ama dışarıda yürüyor olsaydım nefret ederdim büyük ihtimalle. Ama çok özlemişim bu havaları. Zaten ben yaz mevsiminde es geçtim. Evde kapalı olarak ders çalıştığım için. Tamam yeriz ya, iki tane al. Ama hadi öptüm ben. Hep kamerayı açıp konuşacağım da telefon çalıyor. Gerçekten kasıtlı yapmıyorum. Birkaç kere böyle denk gelmişti. Ne diyordum valla unuttum işte. Yaz mevsimini es geçtim ben zaten evde ders çalıştığım için. Evde olmama rağmen Antalya'da inanılmaz sıcaktı. Ders çalışmak çok zordu. Bütün gün yani neredeyse yirmi dört saat klima çalıştı zaten. O yüzden yaz mevsimini hiç sevmiyorum. Belki Antalyalı olup çok sıcağa maruz kaldığınız için kış daha güzel geliyor bana. Yani Eskişehir'de çok soğuk olurdu ama çok seviyordum yine de. Tabii daha soğuk yerlere gidersem atanıp belki şikayet edebilirim. Bu arada bugün dokuz Ekim. Sınavın açıklanmasına çok az bir vakit kaldı. yirmi iki Ekim'de açıklanacak. Ama belki yirmi bir yirmisi gibi de açıklanabilir diye bekliyorum ben. Ö S Y M öyle sürprizler yapıyor çünkü. Umarım hayırlısı olur. Bayağı bir heyecanlıyım. Bu sene umutlu olduğum için de daha bir heyecanla bekliyorum sonuçları. Yani olmazsa birazcık hayal kırıklığı yaşayacağım. Tabii ki hayırlısı olsun ama bir daha çalışmak istemiyorum bu sınava. Çok emek verdim sonuçta. Bir sürü kişi çok emek verdi. İnşallah gönlümüze göre olur. Bakalım. Şu arkada gördüğünüz şeyler battaniyeye sarılı. Benim bilgisayar masam. Halil geliyor bir dakika.
İyi çabuk oldu bak. Çok beklemedim.
Çabuk oldu da adam şey yapmadı, ikiye bölmedi balıkları. Sadece içini temizledi.
Bütün bütün olacak zaten, ben öyle istiyordum.
Ha, bütün olacak değil mi? Şemsiye.
Onu arkaya atsana şu battaniyelerin üstüne. Bir şey olmaz. Ben de tam şunları anlatıyordum. Şu arkada gördükleriniz diyordum.
Hı.
<laughs> O benim eski bilgisayar masamdı. Yani ben ders çalışma masası olarak kullanıyordum. Burada Halil yemek masasını bilgisayar masası <laughs> yaptığı için bize yemek masası kalmadığı için bunu getirdik. Ama Kumluca'dan getirdiğimizden beri arabadan daha yukarı taşıyamadık. Bugün inşallah onu yapacağız. O şu anda demonte halde. Babam onu sökmüştü evde. Bir şey diyeceğim, biz saksıları yapamayacağız bugün değil mi?
Bilmiyorum ki.
Bu yağmurda nasıl yapalım?
Yağmur olmaz.
Biz şimdi eve geldik ama hava çok yağmurlu hala. Hatta balkon böyle bayağı bir kirlenmiş. Çok güzel ama serin serin. Normalde balkonda işte bu saksıların topraklarını değiştirmeyi düşünüyorduk. Ama bugün yapamayacağız. Bahsettiğim saksılardan birisi buydu. Bunu ben Halil'e göndermiştim, böyle küçük bir bonsai. Bu da güneşte <laughs> solmuş resmimiz. Bunu işte böyle porselen gibi bir saksı olduğu için delikli bir saksıya alacaktık. Sulayınca alttan çıkmıyor çünkü. Aynı şekilde bunu da ablama hediye gelmişti. Yeni iş tebriklerinden. Halil'e vermişti baksın diye. Bu da böyle çok şık ama su altına gitmediği için bunu da saksısını değiştireceğiz. Onun için şu saksıdan aldık. Hatta onun yanında küçük çiçeği de var. Çiçeğini de bu küçüğüne koyacağız. Çok tatlı. Diğeri için de şu siyahı aldık. Bu ayrı bundan. Diken batıyor sürekli elimize. Bunu da ayrıca aldık. Kaktüs çok güzel. İki poşette toprağımız var. Artık bunları Halil'in başka bir tatilinde yağmur olmadığı bir gün halledeceğiz. Bugünlük artık içeride masayı kuracağız.
Biliyorum.
Sığmayacak gibi.
Aa, benim şeyler geldi.
Bak bakalım aç kapıyı.
İndirimden bot almıştım. Umarım olur. Çünkü buraya bot getirmedim ve yağmurlar başladı. Bak. Beğendin mi?
Güzel aşkım. Güle güle giy, vallahi yakıştı.
Güzel oldu.
Ana, burası mıydı kasa yeri?
Bakayım.
Orada değildi ya.
Bu. Hayır değil. Tabii ki değil. Tam tersi, sen onu ilk başta yanlış takmışsın ki.
Tamam neyse. Ne, yine mi yanlışlık var?
Aşkım sen şu dışa gelecekti. Ya görmüyor musun?
Ne?
Şu ikisi karşılıklı olacaktı. Şunu yanlış takmışsın sen.
Ne ikisi karşılıklı olacak ya?
Aşkım şuraya da bir şey giriyor ama ben onu getirmedim dedim sana. Bu onunla ilgisi yok. Bir bırak dinle.
Aa, burada ters olmuş.
Anlamıyor musun?
Gördüm.
Şu şu dönecek.
Evet, ters olmuş.
Sen yaptın.
Bir dakika, nasıl dönecek?
Biraz önce anlatamıyorum ya.
Aa doğru. Anladım anladım.
Sonunda masamızı yaptık. Halil pek rahat edemedi şu büyük masadan sonra. Ona geçince. Ama bu çok güzel oldu buraya.
Gel bakalım bugünkü menümüzde ne varmış.
Bence süper oldu.
Of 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 of.
Nasıl?
Çok güzel aşkım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yemeğimiz hazır. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ne izleyelim? Atiye mi izleyelim?
Atiye.
Şey de yarım kaldı. Cep Herkülü. Neyse Atiye izleyelim ya. Dur. Açmıştım şu şurada. Atiye'yi de bir türlü bitiremedik. Birlikte izleyelim.
Aa, şey izleyelim.
Cep Herkülü dedim ya, o da yarım kaldı aşkım.
Tamam onu izleyelim.
Böyle top şeklinde de çok güzel. Ya şu da çok güzel şekli. Kararsızım. Hepsi güzel yani.
Neyde kararsızsın?
En sevdiğim hangi kaktüs?
Ben.
Şimdi tekrar mutfağa girdim. Bugün leblebi tozundan bir kurabiye yapacağım. Geçen gün Kadıköy'de gezerken Tuğba Kuru Yemiş'e denk geldim. Buna biz Eskişehir'de çok fazla gidiyorduk ve bu öğütülmüş leblebiden alıyorduk. Leblebi tozundan. Bir de markette böyle bir pudra şekeri gördüm. Pembeymiş. Onu da bir gün denerim diye aldım. Şimdi bunun hamurunu yoğuracağım. Daha sonra kurabiyeleri yapacağım. Şimdi şöyle çok katı olmayan bir hamur elde ettim. Onları yuvarlayacağım küçük küçük. Yuvarlarken de Kırmızı Oda izleyeceğim. Kurabiyeler hazır. Şimdi fırına. Kurabiyeler olana kadar çayımı aldım. Kırmızı Oda izlemeye devam edeceğim. Kurabiyelerimi fırından aldım. Şu taraftakiler biraz daha koyulaşmış. O da fırından kaynaklanıyor. Bakalım tadı nasıl. Şimdi kahvemi, kurabiyemi aldım. Dizimi izlemeye devam edeceğim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.